Şelale, çok hızlı yürüyorsun.
Hızlı değil, çekme beni.
Neden?
İstemiyorum keyfim.
Aa, bıktın mı artık şöhretten?
İyi değilim ki.
Neden iyi değil?
Kendimi kötü hissediyorum.
Yazlıkta düzelirsin anne. Neden kötü hissediyorsun?
Halim yok böyle
E bu tozdan, tozdan her burun deliklerimizin her yerine girmiş kıçımıza kadar.
herhalde. Acaba diyorum şey gitmeden bir Nurten Hanım'a görünsem bana bir kuvvetlendirici bir şey yapsa.
Tamam, merak etme, gidelim.
Ha?
Dinle.
Ha yavrum.
Kıyafetim.
Fevkalade.
Bayıldın.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Bak şimdi
Ha, böyle moralim bozuk. Doktora gitmek istiyorsun.
yani bilmiyorum böyle ne bileyim
Halim, e ama vitaminli. Tut elime.
fayda etmiyor bana. Niye bu halsizlik bu kadar?
Oluyor anne, oluyor.
Bahar diye ben.
Bahar anne, geçiş.
Evet.
Şimdi Bodrum'da düzelirsin.
İnşallah.
Evet.
Herkes kuyruğa girmiş burada.